Teyze. Teyze. Heh. Ne istedin sen yani?
Ben bir şey istemem. Bunu sen aç aç gideceğim diye ben sana dedim.
Ver. Koy.
Büyük mü oldu diye yine de bilmiyorum da.
Oklava getireyim mi kendime ki?
Küçüğü getirsen olur. Sen tavaya salmıyor. Neyine salacağım? Yavrum tembel atmasın. Atma, ekmeklik olmuş onlar. Ekmeklik hamur olmuş.
He? Anne o peyniri de dolaptan çıkardım da.
Ekmek. He, ekmek.
Açıkta yoğurdu. Bıçağına doğrarız işte.
Elini getir, elini getir, elini getir, getir.
Ne istiyorsun başka?
Bunu getir böyle.
Bir şey istemem.
Yetişir ya. kırk geçti.
Oh.
Pişmesi ağır pişiyor.
Evet, pişmesi ağır pişer.
Pişmez. Onu diyorum ben. Yetişme yetişir. Pişmesi ağır pişer.
Ne istedin? Bismillahirrahmanirrahim.
Sen onu it de sal bağlı. Böreği.
Evet oyna. Evet, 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 evet.
Ben derim de pişmesi sekiz sürer.
Evet.
Tavaya göre şey diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet,
Bismillah. Bu yönde böyle yaparlar.
Evet değerli takipçilerim, bugün günlerden bizim iftarımıza şöyle ıspanaklı, kıymalı, maydanozlu, bol soğanlı bir saç böreği, yumurtalı, peynirli, kim ne isterse ona göre börek yapacak. Ispanağından suyu çıktı yani.
Tembel yapmadık. Bir yapalım.
Kaldı.
Eğer bez kalın gelirse bilmem. Hiç alırdık bezleri küçültürük.
Yok alın gelin.
Ne oldu be? Ne oldu, ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
El benzese sebep Allah'tan bir şey değil. Pişer canım. Pişecek bir şeye koyacağım. Tepsimize üstünü örteceğim.
Şöyle yapsam.
Evet.
Hı.
Yok. Evet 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 evet. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi nem nem nerede nem nem? Bak nem nem buradaymış.
Poyraz'ım ağlama annem, niye ağlıyorsun sen?
Ne istiyor teyzem? Ne istiyor?
Şimdi anne gelecek, anne gelecek şimdi. Poyraz. Oradan bana bakıp bakayım teyzesi bir. Poyraz. Paşa. Ne oldu anneannem sana? Ne oldu? Anneanne sana börek yapıyor.
Cici? Cici gel.
Anneanne sana böyle.
Küçük mü geldi Fatma?
Cici.
Büyük mü, iyi mi?
Yani bunun boyu tam geldi.
Cici.
Bu iyi mi ki?
Tam tavaya göre. Aç bakayım. İyi. Yeter.
Hı?
Yeter yeter. İyi kabarıyor.
Hiç açım mı değil?
Yok yok. Açma. Kenarlar pişmiyor o zaman diyor.
He, o zaman da öyle oluyor da birisi büyük mü bilmiyorum vallahi.
Yok.
Tava küçük ya. Biz minen erişte keserken böyle yapıyorduk. Büyük yapıyorduk biraz içine.
Şimdi biraz sonra yaparım içine. Şey değil. Poyraz. Teyzesi ona çizgi film açsana televizyondan.
Aa. Bas tuşa. Bas. Aferin.
Şey, Rümeysa'nın Poyraz durana kadar.
Bak. Bak şimdi oraya. Buraya bak buraya. Bak şimdi o açılacak.
İyi yumuşacık olacak anne herhalde.
He, sütlü iyi olur. Aklı düşer.
Evet değerli takipçilerim, yoğurt için aldığımız süt e, ekşiyince biz de hemen e, onu böreklik böyle hamur yapalım diye karar verdik. Hamur yoğurdu annem. Ispanaklı, peynirli. Kaşar da getireyim anne daha ben dolapta. Kaşarlı da yaparız.
Bak.
Sen bunu bir yap, ıspanağını bir bitir bana.
Aa, çizgi
Ispanağı bir bitir de şuna yaparız.
Çizgi film. Çizgi film.
Ya akşam şeysi kıymalı olur. Oruçlarını açacak.
Bu, burada da yiyin işte böylece.
Açacaklar oruç kıymalı olur.
Yani burada da oturduğun yerde yiyin. Aldırma sofrayı. Cayını iyi herkes oturduğun yerde. Nasıl iyi olur?
Yumuşacık oldu. Bunun şekesi de çok güzel olur biliyor musun?
He. İşte mayası şeker de olur.
Öbürünü de şey yapacağım şepe işte ocakta.
He.
Yoğuruyorum. O gün
Bunda da şeker olurdu, mayalı olsun. Aynı olurdu, tabak tabak gidiyor.
yarın ben evleri temizleyene kadar şey yap anne sen lahanayı hallet. Kimse yok ya yarın evde.
Hı hı.
Ondan sonra lahana işini erken bitirdik mi hamur yoğurayım. Şey yapalım.
İşte onun hamurla uğraşalım.
Bazlama yapalım. O suyu nereye koyuyorum? Dolaba koyuyorum.
Sen mesafe otursun.
Anam birini nerede biz yapacak?
Ha. Şepesi de yok. Bak da yok. Bayağı bunu şepe etsem gün olur mayalı.
Anne yanında bıçak vardı. Bıçağı vereceğim.
Keşke böyle maya yap, şepe yapsam. Hı. Öyle yiyecekler. Bir taraflı geçeyim. Baklava hamuru olmuş, yumuşacık. Çörek de böyle iyi olmuş, yumuşacık olur çörek hamuru da.
Aynı baklava hamuru gibi gerçek.
Hmm. O bak çörek gibi ise olmaz.
Bu biraz büyük oldu anne.
Ne mi?
İçinde büzüldü.
Ama bu yeter öyleyse. Bu yeter.
Anne sana peçete vereyim mi anne?
Değil, daha yumurta ekmeğim de onda. Her zaman peynirlerim
Saat yediye geldi.
He?
Saat yediye geldi.
Ama peynirlerim batıyor. Makineye gerek yok sanki. Atmamış.
Benim işim dedim mi?
Hı.
Ben ne diyorum da?
Bunlar diyor her ne yok.
Sen dedin börek edelim diye bugün bana.
Ben sütü dedim. Bilseydim, bilseydim o sütü ben maya yapardım.
Ben bugün karnıyarık yapacaktım.
Çöpe yapardım iyi.
Maya mı yapardı?
İki maya atardım, eşkirdi. Tavada da olurdu. Dakikada pişerdi. Dönder dönder dedim.
Bildirim yaktı.
Ay. Süt aklıma. Gece diyorum ben süt giriyor ya.
Pişmesi şey Değişti börek ya.
Hı?
Geç pişiyor.
Wow.
Yine. Yine.
Güzel kokmuş muymuş?
Genelde duman altında kalmış.
Gel.
Evet.
Valla.
Evet.
Tek bir kokuyor.
Dışarıdan girin.
Ben oruç var da can ister.
Kim mesela oruç?
Aşağıda kimseler yok. Ben neyden pişince kokuyor ya.
Ama tutan da kendine, tutmayan da kendine. Bizimle ilgisi yok.
Çocuklar şimdi normal kokusunu sanki.
Yani.
Mücahit sucuklu istedi.
İyi yapalım ya. Sen doğru.
Ecrin, sana iki tane salam getirdim benden. Kaşar. Şu aldığı şey. iki, dört, altı, yedi tane yumurtam varmış. Bir de beyaz peynirim.
Rabi
Beyaz peynirli yapmayacağım.
Neden?
Gerek yok beyaz peynir.
yerse yapar canım.
Neden beyaz peynir istedin o zaman benden?
Ben beyaz peynir istemedim ki.
Zaten bir dilim var.
Beyaz peynir diye yazmışsın da sana.
Peynir istemişsin. Başka bende ne peynir olabilir?
Şundan peynir dilerim hadi.
Ondan bende peynir var mı hiç?
Belki Mücahit alır, ne bileyim canım.
Deden sever pendirli yapar deden.
Yani bir dilim var zaten. Bir yemelik. Başka da yok.
Sana pendirli yapar.
Ne lan?
Dede şunu buzdolabına koyar mısın ya?
Koymam ben ya.
Hadi lütfen lütfen.
Rabi pendir şey istiyor. Pendirli. Baban yumurta istiyor. Bir an aklıma ben de bu geldi. Sütü eşkimiş.
Zübeyde o sütün küçüğünü götür de poğaça yoğur kendine.
Poğaçam daha çok.
O dolabına atarsın.
Sütü iyi ya, ben bunu sütüne yoğurdum.
Hani Efe ya?
Ben benim ne nerede?
Selahattin uyuyor arka.
Orada Selahattin uyuyor küçük oğlum.
Bebek mi? Bebek Ecrin'in yanında. Babam var. Babam evet.
Uyuyor bak.
Ecrin'in yanına gitsene de.
Gittim geldim ben de gezdim geldim.
İyi misin? Rabia'nın dişi yapılıyormuş.
Aa, Poyraz uyudu mu?
Poyraz uyudu mu?
Poyraz uyumuş. Aslan oğlum benim.
Şey mi atmış Ece?
Ee,
Hadi üstünü örtelim.
Kimin, kimin çocuğu da?
Anne montunu bir çıkar.
Poyraz.
Kimin çocuğu da?
Benim çocuğum. Benim aslan oğlum.
Ümüş Rabiş nasıl memnun kaldı dişçiden. Nasıl güler yüzlü çıktı.
Kim ya?
Da saat bir buçuktan beri hiç uyumadı o çocuk vallahi.
Kim ya?
He?
Kim?
Rabiş.
Rümeysa ablam da hiç kokmasın diyor.
Oo, ben.
Evet. İki dişi birden yaptı Rabişim, biliyor musun?
Aa, iyi.
Vallahi.
Yarın Mücahit'i göreceğim de. Onda üç tane varmış ya.
Da ona şey tutuyormuş ama ilaç. Önemli olan o.
Ne diyormuş?
Narkoz tutuyormuş. Rabiş tutmadığı için tasalanıyordu.
Tutuyoracağım, ben de tutarım.
Babam senden de ben bir şey rica edeyim mi? Aslan babam. Çaycımızın altına bir su doldur, bir çay demle. Hadi aslanım. Yakışıklı. Bak e, onun şeysi, elektrik şişesi kaşıklıkta. Ezan az kaldı çünkü.
Ne kaşınır lan?
Şeyi var ya, çaycının altı. Orayı yıkadım da oraya koyuyorum ya.
Evet.
Var şeyin içine çay attığımız yer var ya.
Yok o değil, o değil. Elektriği.
Rümeysa haydi. Çocuğum yatsa öyle meşgul.
Bugün de böyle olacak. Yapacak bir şey yok Adem'e.
Değil mi? Büyük geliyor yaşmama.
Yok, yok şey oluyor ya.
Tavya büyük geliyor diyor ya. İstersen Eldirencini bilemiyorum.
Yok yok bilmem.
Hiç yapışmıyor birbirine vallahi.
Ecin de şey yapar. Şu ablanın kaşarını doğru istersen orada.
Gelir biz mesela adımda da börek yaparım dedik dedik yapamadık. Görmeden.
Getir anneciğim ablanın kaşarını şeye doğru orada bir tabak getir.
Sucuğunu da doğra. Mücahit gelince onu da pişsin.
Buyur hoş geldin. Çık. Anlasın.
Yiyenlerinkini pişirelim.
Sen sen çık. O koyuna bozka bakalım bir. Tak. Sen neden tabii?
Evet değerli takipçilerim, bugün siz de ne yapsam diye düşünüyorsanız bizim gibi böyle saç böreği yapabilirsiniz.
Ama şunu takma.
İftara da çok güzel olur.
Ya dede.
Çok da lezzetli bir şekilde yenir.
Anayla kız boyuna hamur açıyor.
Evet biz e, bugün dişten geldiğimiz için Rabia'nın dişini e, götürdük. Babamın dişini yaptırdık. Mücahit'inkini götürdük derken anca birazcık geç kalmış olabiliriz ama
Yok bu yana. Ben bu yana bak bu yana bak.
Ben
yapacak bir şeyimiz yok.
Doğram verdi, sucuğu da doğra.
Sağlık her zaman önde.
Bir tane böreği yiyen mi?
Sen oruç değil misin dostum bugün? Yedin mi?
Dostum Yaşar orucu bozdu.
Burada mı yiyeceksin?
Ya.
Bir tane tabak getir koyayım. Bugün beden eğitiminde koşmuş.
Yok.
Midesi bulanmış. Babası da kızdı. Orucunu bozduran hangi hoca diye.
Ama ne yaptı senin kızın? En iyi kızı geçti.
Ama dünya kadar da günahın altına girdin. Yapacak bir şey yok.
Öbür tarafta ödevde.
Ecrin, Poyraz'ın yanına şey koysana bir yastığı, ben unuttum.
No.
Düşer miydi?
Hangi tarafına?
Düşer vallahi o çünkü. Ee, şey tarafına.
Hangi?
Komodin tarafına.
O da cak cak aha.
Koydum. Teşekkürler.
Al bu senin.
Bak gördün mü, çocuk teyzesini bekliyor uyumak için de.
Ben onu bilerek uyutmadım. Ta saat bir buçukta uyandı o. Saat beşe kadar uyanık kaldı zaten. Dedim ki şimdi iftar aradı hep.
Al Ece.
Uyumasın, ben rahat yemek yiyeyim. Adam evde örümceğiyle at koşturuyor.
Sürüyor mu? Bu sana en kolaylık olacak işte.
Oho.
Aldın mı örümcek?
Aldım.
İyi maşallah. Kaç aldın?
Bir, toplam işte bir buçuk milyar harcadım.
Hmm.
Poyraz'a.
Ne aldın yine?
Bunun harcı olacak çocuğa.
Zıbın aldım.
Boktan püsürden işleri şey yapma. Yaz geliyor zaten.
E bir tane zıbın aldım.
Yazında böyle askılı askılı görürsün, onlardan alırsın.
E, askılı aldım zaten ondan.
Yani.
Bir tane.
Un mu döktün sapışık halıya da? Annem babam bugün var ya, bir hamur yoğurdu şalvarıyla penyesi hep hamur oldu, un oldu.
Yok, o olmaz o. Bak o
Diyor ki, bir de diyor ki hamur işi çıkarıyorsun da diyor penyelerim, bir şeylerim hep diyor un diyorsun diyor bana.
Safiş bu. Ecrin bir tane daha tabak ver.
batırıyorum öyle.
Niye?
Ben mi batırıyor?
Sucuk için.
Hmm.
İyiymiş, ilaç.
Ne ona değme, bir de hele o un her yere yapışıyor adamın.
Rümüşü bir de makinemize yumuşatıcı dökmeyi unutma.
Her yere yapışıyor un.
Bir kapak dök.
Ben mi dökeyim?
Yok, ay iyice.
En kırk beş yazıyor.
Tamam.
Daha var. Dört.
otuzuna takip et.
Tamam.
Her tarafını batırıyor, yapışıyor un.
Sen böreğini al.
Koy oğlum masaya.
Hadi orucunu aç sen.
Ne?
Al.
Yarına göre
Orucunu aç sen.
E, tamam ver.
güzel.
Bakın.
Aç orucunu aç hadi. Orucunu aç ya.
Bakayım.
Gider işte onlar.
Babana geç geç.
Yarayabiliyor musun?
Evet.
Şeye götüreceğim.
Diyemem ki. Sizin gözünüzü
Buraya bak.
Yürümeyi de öğrenir onlar.
İnşallah. Bugün ayakkabı baktık, ortopedik.
Yürür.
Gidiyor gidiyor. Peçeteleri falan çekiyor.
Yandı. Kablolarını çektirme de elektrik çarpar.
Ha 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 ha.
Ne yapayım ya?
Oğlum, onun kanada şuraya harcam lazım. Ne olacaksın?
Hep öyle değil mi?
Ne kız? Ne, niye herhalde ya? Niye Allah?
Hayır, hep öyle değil mi? Rabia orada iki şey hemşire gülüşürken ağlaş Rabia ağlıyordu. Selahattin nasıl gitti?
Rabiş mi ağladı?
Hı.
Rabia ağlıyor diye. Hüngür hüngür sanki böyle bir ağıt sesi gelir gibi oldu, tamam mı?
Ama.
O da iki hemşire gülüşüyorlarmış orada. Selahattin bir baktı koşarak.
Hı. Evet, çıkışlar çıkışlar ne?
Ee, camdan bir ben bir dedesi bir babası bakıyor.
Şebek ya. Tam şebek oldu çocuk. Merve abla diyor ki nasıl sesi geliyor. Ben yarım saatten beri kapıda Merve ablayla konuşuyorum. Dedim benim çocuk önden gidiyor dedim valla. Ne yapayım dedim. Hemşire de bana kızıyor dedim, kilo almıyor bu çocuk diye dedim. Ama dedim tek bir sıkıntımız var. Benim oğlum hiç uyumuyor Merve abla yaptı. O dedi ki benimki de uyumazdı. Anne bu buz.
Doğru bıçağını bıçaklara.
Burada var bıçak. Hepsini doğrayacağım bunun.
Baba çayını şey yapmayı unutma, demlemeyi.
Çaycıya.
Ha, balkonda ya.
Ben, ben demlerim dedi. Daha vardır.
Ne yaptın? Anlatıyor kaynıyor.
Emim ne diyor diye baba.
Kim?
Şamen emim.
Geç.
Ya ne zaman geleceğiniz diye.
Niye gibi yapıyorsun? Ne zaman geliyorsunuz?
Ha işte.
Ha, yarın geliyor.
Hacı babanın.
İftara mı davet edeceğiniz değil mi?
Giderler belki de. Emine her yer şey kız, cumartesi Fatih'miş.
Bunlar da ona gelecek yer. Ha, ailece. Kaynanası gibi falan yani. Ne mi ki?
Hı.
Kaynanası gibi falan yani.
Emine bir şey oldu.
Zaten buraya geleli şey oldu Safiş. Ekmekçi uncu.
Yok.
Koyde, <laughs> koyde çörekten çöreğe.
La öyle değil.
Yok da un, un pek yapışıyor adam.
La hamurcu oldu da. Da hamur, ha, hamurcu oldu, hamurcu.
Avradını
Evet, şuradan arka dökülüyor. Ha, şuradan alıyorsun ya.
Arka şey diyorlar yapışıyor eline.
Ha, öyle koyacağım ama.
Böyle gitti mi sıcak?
Mesela bir de videomuzu şey yap, kapat artık.
Sana bir şey yapmıyorum ben.
O da şey demiş, doktor, do- doktor demiş ki benim o dişim artık yemek yerken çok sızlıyor demiş. Hani bazen yemek yemek istemiyorum demiş. O zaman yarın gel yarın yapayım demiş.
Ondan sonra da sen gidiyorsun.
On kanal tedavisi yapacak şeye.
Gerçekten var ya.
Mücahit'e.
Kanal tedavisi başlayacakmış.
Hı hı. Yani işte çekmeye şittir. Çek, çekilirsen şimdi koca kız diş.
Doktor mu söyledi?
O öteye söyle dedim ya. Ben dolgu yaptım.
Ecim bu don sucuk ama.
Evet değerli takipçilerim, bu da yumurtalı börek. İki yumurtadan yapılmış bir börek. Gördüğünüz gibi kabarıyor. Babam da orada peynirini doğruyor. Kaşar peynir. Safişim de burada açıyor.
Orucu açtın mı sen?
Evet arkadaşlar, bu da
Evet.
Ne zaman açtın?
sucuklu böreğimiz.
Börek de he.
Gördüğünüz gibi
Ben orucu yedim.
Ayıp be ayıp.
orada da yeniliyor.
Ayıp ya. Niye yedin?
Yetiştiremedik arkadaşlar ezanımızı.
Kaçtım bugün akılda bedeni derse midem bulandı.
Benimki de böyle cacıklı böreğimi yiyorum.
He.
Ama çok lezzetli olmuş. Babam bir böreği yedi, ikinciye geçti. Mücahit de bir böreği yedi, ikinciye geçti.
İyi. İyi.
Yüzleri nasıl güldü gördünüz mü orucu açınca arkadaşlar?
Valla. Ben, ben de
Eşim de hemen yedi işte. Kaçtı balkona.
Selahattin'e sonra bir daha yerik. Yumurtalı.